Selam arkadaşlar, Ratchet & Clank 5. bölüm başlıyor. İyi seyirler. Evet, spor antrenmanını tamamla görevimiz vardı arkadaşlar. Önce kaldığımız yer, hemen başlayalım, antrenmanı yapalım bakalım ne yapacakmışız.
Askerler, Kaptan Qwark'ın fitness kursuna hoş geldiniz.
Vay.
Burada fiziksel gücünüzün yanı sıra düşünme gücünüz üzerinde çalışacaksınız. Hazır mısınız? Başlayalım.
Başlasın efendim. Şimdi buradan şöyle bir hemen şöyle bir çıkalım. Tamam mı? Bunlar kolay şeyler, zıplamalar falan. Ne oluyor lan? Bu şey değil miydi ya, zıpla zıpla. Heh, aynen.
Adaletin zirvesine ulaştığınız için tebrikler. Quadriceps kaslarınız doğrulukla yanıyor olmalı ve de acıyla.
Hop. Bunlar kolay ya. Biraz zorlasınlar beni.
Şimdi güç kulesine ulaşma zamanı.
Evet.
Burada platformdan platforma zıplaman gerek ama dikkat et. Bu parçalar hareket edecek. Ve sonra pek belli etmeden tamamen başka bir konuma geçecek.
Oo. Aha şunlar tamam abi. Sıkıntı yok. Aha geldiler. Aa bunlar da hareket etti. Lan dur. Aha. Hop. İyi geçtik tamam. Buradan. Lan dur. Yemedi. Bir daha çıksın. Çok güzel.
Tebrikler. Güç kulesini fethettin. Ödülünü almak için ana platforma geç muhafız.
Geçiyorum lan. Oha. Oraya. Oha. Uçuyoruz.
Bay Zurkon biraz önce bana seninle eve gitmek istediğini söyledi. Gel ve fikrini değiştirmeden Bay Zurkon'u satın al.
Vay. Bay Zurkon satın alabiliriz şu an, tamam. Hemen o yeri görelim de alalım onu.
Aferin asker.
Vay be, bu muydu ya? Arada antrenman iyidir.
Ve işte burada Ratchet ilk altın cıvatasını buluyor.
Hı.
Hadi tadını çıkaralım.
Galaksiyi korumak kolay değil ya.
Tamam yeter. Devam edelim.
Arada böyle çalışmanız lazım. Antrenmandan çıkıyoruz hadi.
Görüyorum ki eğitim pistimi bitirmişsiniz. Gerçekten yapabildiğiniz şeyleri iyi yapıyorsunuz. Beni kahramanlar salonunda bekleyin. Sizin için bir görevim var.
Vay, görev. En sevdiğim. Her zaman bana görev verin abicim. Galaksi de çok büyük ha. Baksana şuralara ya. Gidiyor da gidiyor. Geldik.
Adama bak ya, altın heykelini şey yapmışlar ya. Beton 70 mi bakalım? Beton 70. Yani bu beton değil ama demir 70 yani, öyle diyelim. Yani yukarıya yettiyse.
Kahramanlarımız bir süre durup muhteşem heykele baktılar. Heykelim.
Ya ne muhteşem heykel oğlum. Kendi şey yapın. Bay Zurkon'u alıyoruz.
Pişman ol, cephane dolu. Unutma sakın. Bırak Bay Zurkon işi senin için yapsın.
Yapsın bakalım nasıl yapıyormuş Bay Zurkon. Değiştirmek için bir tur falan filan. Onu göreceğiz. Dur şimdi şunları ben parçalayayım bir.
Madem artık bizden birisiniz, size yeni bir araç verme vakti geldi.
Hı. Oo.
Vay be. G sınıfı yıldız atlatıcı. Bu benim mi?
Teknik olarak galaktik muhafız malı ama hayatta kalırsan, yani bu süper gizli ama harbiden gerçek görevi tamamlarsan sonsuza kadar senin olacak.
Oba.
Nedir bu? Gizli görev?
Ben şey diyorum, Kayan Yıldız Operasyonu. Tebrikler asker. Kayan Yıldız Operasyonu için seçildin.
Vay.
Galaktik Muhafız istihbaratına göre Başkan Drek'in Nebula G34'te son teknoloji bir silah laboratuvarı var. Görevin onun çok gizli projesini yok etmek. Burası önemli. Hiç kimseye söylemeden. Asla. Bu bizim küçük sırrımız olsun.
Tabii ama neden olduğunu...
Lütfen sorularını sunumun sonuna sakla. <laughs> Drek'in laboratuvarına sahte bir giriş kartı, biraz akıl ve daha deneyimli muhafızlarda bulunan türden bir cesaretle girmen gerekecek. İçeri gir, çalıştığı her şeyi yok et ve oradan çık. Konumunu buradan izleyeceğim. İyi şanslar.
Teşekkürler ya. Yaparız. Nedir oğlum ya?
Seni uğurlamak için gelebilseydim keşke ama akupunkturcumla bir randevum var. Nebula
Of. Yeni araç ya. Gidiyoruz. Evet. Ari buraya.
Tamamdır kaptan.
Buraya sonra. Şimdi Aridi'ye gidelim. Hadi bakalım. Let's go. Uçalım şöyle bir. Hadi. Yeni aracımızla. Tam böyle Star Wars havası var. Çok seviyorum böyle ya. Of. Yeni görevimiz neymiş bakalım.
Bir dakika.
Hı.
Şu ilerideki Skid McMarx mı?
Ha, onun yerini bulacakmışız. Tamam. Buluruz.
Hey! <laughs> Gelmenize ne kadar sevindim anlatamam.
Adama vurdum.
Tüm gece dışarıdaydım.
İnanamıyorum. Skid McMarx. Her yarışını izledim. Geçen sene Kervan Kupası'nda ikinci maçta üçlü Nova dönüşü yaptınız.
Bir hayranla tanışmak güzel ufaklık.
Ben Clank, bu Ratchet. Amcanız infobotu aldı ve size yardım etmemizi istedi.
Ha, alıp almadığını merak ediyordum. Temsilcim ve ben bütün gece Blarklardan kaçıp durduk. Kargaşada ayrı düştük ve Skid McMarx spor dükkanından çıkarken fena düştüm. Gemime gidebilmem için şu kum köpek balıklarının icabına bakabilir misiniz?
Oo.
İstediğimi yaparsanız size uçan kaykayımı veririm.
Uçan kaykay mı?
Vay, gerçek bir McMarx 4000 mi? Halloldu bilin.
Hep böyle şeyler hayal ederim ben. Havada havada duran böyle uçan bir şeyler.
Kum köpek balıklarına dikkat et.
Oğlum bunlar iyiymiş lan.
Sende yetenek var dostum.
Ya sen bizi ne sandın toprağım?
Oha! Süperdi!
Yeni kart. Oğlum bunlar kaç tane geliyor lan böyle? Lan yavaş gelin yavaş. Allah bir tane boşa attık. Neyse.
Sende yetenek var dostum.
Var var, onu biliyoruz. Yetenek var. Başka şeyler de var. Göstereyim mi? Bak şu var. Bu alev silahı var.
Oha!
Şöyle yetenekli bir şu var. Bak bu var. Bak sonra ne var bizde? Sana göstereceğim. O bu mu üretiyor lan bunu?
Yukarıda platoda birkaç kum köpek balığı var. Onların icabına bakabilir misiniz acaba?
Bakabilir misin? Köpek balığı. Bakarım tabii ya. Sen ne sandın? Oğlum biz galaksinin koruyucusuyuz. Biz her şeyi yaparız. Allah köpek balıklarına bak. Yakarım lan bunları. Oh yeah. Yanın. Ananızı yaktım ananızı. Daha nereden çıkacaksınız artık? Bitti. Enerji de dolu. Kalan köpek balığı 45 mi? 55 mi? Maşallah ne yaptınız ya? Köpek balığı mı dakikada bir çıkardınız yani? Seviye atladık. Alev atar seviye atladı. Atladı, ben de atlıyorum bak şimdi.
Platoda birkaç tane daha var minik dostum.
Tamam tamam. Ananız nerede? Ananızı yakayım. Daha çıkarmasın sizi. Oha, bunun anası burada. Ananız. Gel lan. Abi ne güzel yakıyor be. Cızır cızır. Çıtır çıtır. Wow. Buraya geliyor mu lan? Oy altın bir şey var. 32 tane. Oğlum şunları bir öldürelim. Ondan sonra ne yapıyorsak alırız. Toplamadığımız cıvatalar vardı. Şurada bak görüyorum.
Kum köpek balıkları platoda.
Bak yukarıda var. Yukarıda. Buraya çıkılıyor mu şuraya? Buraya çıkılıyor mu?
Ha?
Aynen abi.
Çok iyi gidiyorsunuz ufaklıklar.
Bu da seviye atladı, güzel.
Birkaç tane kaldı. Millet aç mısınız acaba?
Açım açım, kurt gibiyim.
Şu iş bitince gidip bir şeyler yiyebilirim. Cheeseburger ya da uzay pizzası falan. Qwark'ın algötürleri buraya yemek getiriyormuş.
Ya uzay pizzası aslında iyi olurdu ya.
Bak yukarıda. Bu Skid'in gemisi olmalı.
Nerede lan? Oğlum bunlar ne uçuyor öyle?
Hemen şurada bir kum köpek balığı var.
Nerede var? 19 kaldı. Nerede? Ben şöyle bakacağım abi. Aha daha bu tarafa gidiyoruz ha, ileri. Ha, var burada, aynen gördüm. Hop. Hatta kaç tane, ne bir tanesi.
Olamaz. Mermim bitti.
Mermi bitti, bir dakika sakin. Şunu al sen. Yakayım şöyle bir. Yanarım yanarım. Oo, çıkan çıkana.
Hepsini hakladınız. İyi işte ufaklıklar.
Hiç dostum. Bitti be. Köpek balığını da seni de yakarım ha.
Muhteşem bir şey. Yardım için çok sağ olun. İşte uçan kaykayınız.
Ver kaykayı, ver babacığım, ver uçalım.
Vay. İmzalı hem de.
Oo, neresini imzaladın?
Düşman bir uzaylı gezegeninde şimdiye kadar takıldığım en havalı çocuklar Ratchet ve Clank'e.
Tekerleğini mi?
Çok iyi.
Kendi başınıza eve gidebilir misiniz acaba?
Ya.
Sorun değil. Ama Karasu şehri uçan kaykay yarışmasına katılabileceğimi sanmıyorum. Çok yazık oldu. Hey, siz iki ufaklık, temsilcimi gördünüz mü? Onu burada bırakmam pek hoş olmayacak. Doğayla barışık değildir.
Uçan kaykay nerede abi? Nasıl kullanacağız onu? Şimdi şöyle bir şey yapıyorduk. Bir dakika. Nereden yapıyorduk? Heh, bu. Şimdi bu böyle yapınca şu aşağıdaki şeyleri nasıl seçiyor? Heh. Onu koyduk buraya. Aa bak bak. Bunu da öğrendim. Buraya ne koymak istiyorsak. Şimdi bunlar vardı. Bir de bu geldi. Tamam. Bunu şimdi nasıl harcıyorum? O kendi mi? Ne yapıyordu bu bize? Ben bunu unuttum. Bu bize ne yapıyordu? Ne yardım ediyordu?
Skid'in menajerini bulmak için bölgeyi aramalıyız.
Tamam.
Yardımımıza ihtiyacı olabilir.
Önce bir alabileceğimiz bir şey varsa alalım.
Bay Zurkon işte böyle.
Tamam, cephaneyi aldık abi. Doldurduk cephaneyi.
Bay Zurkon'un canısı.
Muhtemel tüketicilerin dikkatini.
Bu da vuruyor ha.
Skid McMarx'ın spor dükkanı hevesinizi takdir ediyor olsa da şu an yasak bir bölgeden geçiş yapıyorsunuz. Lütfen inşaat alanını terk edin.
Oha. Bana diyor ha.
Bay Zurkon öldürmeye geldi.
Öldürülmek nasıldır bilir misin? Bırak da Bay Zurkon sana ilk dersini versin.
Ben şu an gideceğim herhalde ya buradan. Bana kızdı bunlar. Allah. Lan batıyor lan batıyor. Ölüyoruz. Ölüyor değil mi bu? Ölüyor. Bence de ölüyordur. Yani bataklık orası.
Muhtemel tüketicilerin dikkatini. Skid McMarx'ın spor dükkanı hevesinizi takdir ediyor olsa da şu an yasak bir bölgeden geçiş yapıyorsunuz.
Vay be.
Lütfen inşaat alanını terk edin.
Ya bir şey yapmayacağız ya. İki bakıp çıkacaktık ya. Vallahi hepsini öldürüyorum ha.
Aa, destek birlikleri. Bu sonuncusuydu.
Tamam.
Çok etkilendim.
Muhtemel tüketicilerin dikkatini. Skid McMarx'ın spor dükkanına olan ilginiz için teşekkür ederiz. Ancak ayrılmayı reddedişiniz bizi Konstruktobotlarını aktifleştirmeye zorladı. İyi günler dileriz.
Ne demek canım?
Sensörlerim sapan hedeflerinin yakınında bir enerji akımı tespit etti.
Evet.
Bunun Drek Endüstrisi'nin bir cihazı olduğuna inanıyorum.
Pekala, etrafı araştıralım.
Araştıralım dostum.
İkinizin dükkanımı bulduğunu görüyorum.
<laughs>
Şimdi bir şeye benzemiyor olabilir ama gelecekte muhteşem olacak. Uçan kaykaylar, sapancılık alanı ve hatta gece mideniz kazanırsa 24 saat açık dürüm tezgahımız bile olacak.
Ateşe. Aman tanrım. Oo dürüm varsa tamam geliriz aga.
Aha, ben Skid McMahon. Hey, bu iç karartıcı kış sakın canınızı sıkmasın.
Adana dürüm. Metehan söyler bize.
Ziyaretimize gelin ve en son kaykay teknolojimizi görün. Havalı olmanın lüzumu yoktur.
Allah'ım ben şeyi patlatıyorum ve kendimi ben öldürüyormuşum. Bir kere daha önceki bölümlerde yapmıştım bunu. O patlayınca tabii şu
Bay Zurkon öldürmeye geldi.
öldürmeye geldi. Vay zırkana. Şurayı önce bir patlatacağım buradan. Tamam mı? Aynen. Woo! Oğlum ne güzel uçuyor ya. Buradan nereye? Oo. Bir de oraya değil, oraya değil. Şuraya, şuraya, şuraya. Lan dur.
Bay Zurkon'un canı sıkıldı.
Aman çok umurumdaydı sanki. Oğlum bana yardım edeceksin. Canın niye sıkılıyor? Bak ben ne güzel eğleniyorum. Sen belki yapmıyorsun diye öyle oluyor. Buradan böyle, oradan karşıya. Güzel.
<laughs> Ne eğleniyoruz be. Ne var lan burada?
Ratchet ve Clank taşınabilir bir hidro çıkarıcı buldu.
Oha. Vay.
Doctor Nefarious tarafından tasarlanan bu hünerli cihaz suyu bir yerden başka bir yere taşımayı vaat ediyordu.
Bağlıyoruz. Oo, ne güzelmiş lan bu. Hop. Bağladık, tamam. Aşağı mı iniyoruz şimdi? Evet, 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 evet. Oo. Tamam, şimdi gidebiliriz.
İkili sadece tek bir tuşa basarak bütün bir yüzme havuzunu doldurabilirdi.
Vay, oradan geçmek için olaya gel.
Aslen Valkyrie tuvaletlerini açmak için tasarlanan hidro çıkarıcı, galaksinin kanalizasyonlarında Ratchet'ın çok işine yarayacaktı.
Skid'in menajerini bulmak için bölgeyi aramalıyız. Yardımımıza ihtiyacı olabilir.
Olabilir, olabilir. Arayalım artık hadi. Şimdi temsilciyi bulacağız.
Dördüncü sektörde izinsiz giriş.
Ya girerim, sana mı soracağım oğlum ya?
Konstruktobotlar yollanıyor.
Her şeye karışıyorsunuz ya. Aha, yeni kart mevcut diyor. Kartımıza bakalım hemen. Oo, set tamamlandı. Çok iyi be. Bir setimiz tamamlandı. Takasa başlamak için takas yapıyoruz. Takas etmek için kart... Yo, takas etmek istemiyorum abi. Niye takas edeyim ki? Yok yok, takas falan. Şu an yapmayacağım onları ya. Sonra bakarız. Ne oluyormuş kartlar. Allah, gelme lan, nereye geliyorsun? Hop. Lan dur.
Sürekli geliyorlar.
Lan dur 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 dur.
Sanırım temizledik.
Gitti mi?
Muhtemel tüketicilerin dikkatini. En kaliteli uçan kaykaylar, çekim motosikletleri ve jirosikletler önümüzdeki sonbahara kadar stokta olmayacak. Sizi burada bekleyen tek şey ölüm.
Onu nasıl satmışlar lan? Bu yanına yaklaşınca patlayan kutu değil miydi o ya? Denizde yapıyorduk onu.
Merhaba, ben Skid McMarx. Bildiğiniz gibi çok yetenekli bir uçan kaykaycıyım.
Geliyoruz geliyoruz. Bekle, şunları bir yakalım.
Başka hangi konuda yetenekliyim? Siz ilaçlar bölümümüze gelerek öğrenin. Bana teşekkür edeceksiniz oğlum. Yok, harbiden ama.
Şurada bir kart daha var. Vay. Hemen bakalım abi. Tamamlandı mı lan yoksa bir tane daha? Yok. Aa, eksikler var. Ama çoğunu toplamışız. Güzel. Ya patlayan buydu işte ya. Bunu diyorum bunu. O kutuya vurmayacağım. Yani yakından vurmayacağım. Bak bunlar. Bak. Gördün mü?
Hadi ama, hadi ama. Çok yavaşsın dostum. Bu aynı yere çıkıyor lan. Adam nerede? Adam yukarıda mı? Bulalım şu adam lavuğu ya. Oraya nasıl çıkıyoruz lan? Ha buradan. Oğlum ya. Evet şu okları takip edelim. Ben aşağı inmişim. Yukarı çıkacağız.
Güzel.
Müşterinde Başkan Derek'e ait bazı bilgiler var. Hadi ama bunu daha da zorlaştırma.
Baba baba. Bunlar yaklaşınca patlamıyor muydu?
Onu ele verirsen kimse zarar
Aynen abi. Suyun içinde de öyle oluyordu.
Size söyledim, nerede olduğunu bilmiyorum.
Tamam çok iyi.
Çağımızın ünlülerini bilirsiniz. Ne isterlerse yaparlar. Bunu aramızda halledebiliriz, öyle değil mi?
Evet, halledeceğiz. Seni kum köpek balıklarına yem ederek.
İmdat! Bu vahşiler beni öldürmeye çalışıyor.
Lan durun lan.
Lombax'ı indirin.
Bay Zurkon öldürmeye geldi.
Olamaz. Mermim bitti.
Canını yaktık.
Lan dur, canım yanıyor tabii ki de.
Sizi kimse Zurkon hakkında uyarmadı.
Al bir tane daha al.
Daha fazlası var. Hey, beni onlardan kurtar ve seni ünlü yapayım.
Tamam bekle dur bekle. Az bekle burada, az bekle sen dur.
Bay Zurkon
El bombası!
Çok etkilendim. İkinizden biri profesyonel spor kariyeri düşündü mü hiç?
Ya bir ara düşünmüştüm de.
sizi kimse Bay Zurkon hakkında uyarmadı.
Lanet gemi geldi yine dur. İyi vuruyor ha bu. Oğlum bu iyi vuruyor ya.
Bay Zurkon'u hatırlıyor musun?
Bizim çocuk öldürsün onu ya. Heh.
İyi iş evlat. Sanırım hepsi bu kadardı.
Tamam.
Hey, sizler müşterimi kurtaran kahramanlar olmalısınız ha? Sakın söylemeyin. Raket ve Klink.
<laughs> Raket.
Ratchet ve Clank.
Raket.
Doğru, doğru, güzel. Roket ve klaket kulağa güzel geliyor.
<laughs>
Pazarlama potansiyeli var. Bunları satabilirim. Dinleyin. Müşterim ve ben gemiye hızla giderken birbirimizi kaybettik. Onunla buluşmak istiyorum. Ama burası kum köpek balığı dolu. Bana yardım edebilir misiniz?
Korkacak bir şey yok efendim. Kum köpek balıkları halledildi.
Güzel, güzel. İkinizin de kalbi tertemiz. Satılabilir.
Yardıma hep hazırız.
Yardımınız için minnettarız.
Peki şimdi nereye?
Hastaneye sanırım. Şu bacağa bir bakmaları gerekiyor.
Hastane mi? Skid hadi ama. Daha kötüsünü de atlatmıştın. Sponsorlarına ne diyeceğiz şimdi?
Artık beni önemsemediğini düşünmeye başlıyorum.
Ah, iyi.
Peki ya sen anahtarlı?
Ratchet.
Kesinlikle. Uçan kaykay yıldızı mı olmak istiyorsun? Bu infobot sana detayları verir. Sadece senin Don Wonderstar'ın gönderdiğini söyle.
Wow.
Ve gün geldi çattı. Geleneksel Karasu şehri uçan kaykay yarışması. Uçan kaykay hünerlerini sergilemek isteyen genç bir maceracı mısın? Karasu şehrine gel ve roket güdümlü bir plastik parçasında heyecan dolu hareketlerin keyfini çıkar. Yarış ne kadar mı heyecanlı? Önceki şampiyonlarımızdan dinleyelim.
Karasu şehri uçan kaykay yarışmasını kaçırmam.
Ayağa bak.
Önümüzdeki yıl hariç. Büyük ihtimal ona katılamayacağım.
Ayak parmaklarımı hissetmiyorum. Bu normal.
Kazananlara nakit ve holokart ödülleri veriyoruz.
Wow.
Sen de hemen Karasu şehrine gel ve galaksideki en ekstrem spor etkinliğine katıl.
Kaçırmam.
Ve ölmemeye çalış.
Ölmemeye mi?
Yardım için tekrar sağ olun kankalar. Sistemde görüşmek üzere.
Wow, onlar mı gitti? Kim gitti lan? Onlar mı gitti?
Vay, bir ünlüyü kurtardık.
Haha.
Şu uçan kaykay yarışmasına bakacağım.
Evet arkadaşlar, bölüm sonu geldi. 5. bölümün sonu arkadaşlar. Uçan kaykay yarışmasına da bir sonraki bölüm katılırız. Gideriz bakalım. Win alırız ya. Yeneriz biz onları var ya. Hepsini vururuz ağzını, ölmeyelim de tamam. Bir sonraki bölüm görüşürüz. Kendinize iyi bakın.